Çalar getirdim. Çalar yavrum, çalır, çalır.
Süper.
Şunu çakalım bir ya.
Yalnız biz Ercan Tarım'ın şapkasını Ali abi.
Ercan.
Soru sormak istersen
O yüzden öyle girdik ya. Bu sene bak ben de silkeleme.
Sen davanına gel.
Ne? Yes, bunu var.
Teksaf.
Evet.
Aslına baktım gördüm öyle bir vardı.
Ya ben gider yine gelirim abi. Sıkıntı yok.
Tamam, onları tut kendine.
Şimdi Elazığ'ın ağın cinsi dedikleri üzüm bölgesel bir üzüm. Biz ilk bunu geçen sene sanal ortamda keşfettik internet üzerinden. Ee, üzümleri teker teker biz köylülerle görüşerek birebir de alıyoruz. Minimum el değmesiyle. İşte gördüğünüz ihracat kasalarımız var. Bunların tahtalar var, plastikler var. Bunları işleyerek şu anda önceliğimiz Romanya. Haricinde Bulgaristan'a gönderiyoruz, Belarus'a gönderiyoruz, Moldova'ya gönderiyoruz. Yani sekiz ülkeye gönderiyoruz. Şimdi şöyle bir şey, bölge bakir. Bölge çok bakir bu konuda. Biz yenilerdeniz. Yine bir firmamız daha vardı. O yakında gitti zaten. Yani şu şekilde bölgenin bazı konularda geliştirilmesi gerekiyor. Çünkü mesela biz paletlerimizi, kasalarımızı vesaire şu bütün ambalaj malzemelerimizi dışarıdan getiriyoruz. Bölgenin bu konularda geliştirilmesi ve yol düzeninin geliştirilmesi gerekiyor. Bu tür şeyler giderilirse bölgenin önü açık. Çünkü üzümün alternatifi yok. Üzüm heybetli bir üzüm. Salkım sistemini ben size gösterdim. Tat oranı yüksek. Yani tercih edilen bir üzüm. Yani müdavimleri çoktur. Ama tercih edilen bir üzüm olduğu için biraz daha bölgede itinalı davranılması gerekiyor. Elinde kalmıyor, her türlü ürünü gitmiş oluyor. Piyasası yükseliyor. Şimdi özellikle piyasası yükseliyor. Çünkü biz onlar için iyi bir alternatifiz. Yani yurt dışına ihracat yapılan her bölgede mutlaka malın değeri belli bir miktarda katlanır. Yani o konuda köylüye çok çok bir iyiliğimiz dokunuyor.
Evet, e, üç bin ton civarı üzüm e, ihracatımız oldu bu yıl. E, İnşallah gelecek yıl daha da fazla olarak devam edecek. İhracatçılarımız da bölgeye alıştı. E, bundan sonrasında katlanarak bekliyoruz. İnşallah daha iyisi olacak. E, sekiz ülkeye ihraç ediyoruz üzümlerimizi. E, kaliteli, A, A kalite bir üzümleri, üzümü yetiştiriyoruz. E, köylümüz hakikaten bin bir emekle yetiştiriyor. E, bunun da karşılığını bu şekilde alması bizi mutlu ediyor. İnşallah gelecek yıl daha da verim artacak, daha da yüksek kalitede üzüm yetiştireceğiz ve yurt dışının en uca köşelerine dahi hitap edeceğiz inşallah. Şimdi tabii ki iç piyasada e, biz bu kadar üzümü tüketmemiz mümkün değil. Ama yurt dışı olduğu için bundan sonra herhalde öyle ümit ediyoruz ki elimizde kalmayacak. E, hem daha iyi fiyata satacağız. E, köylümüz de bu şekilde yüzü gülmüş olacak.